Bir çare özlemime, özlediğim gözlerine. Kavuşalım tez vakitte, doyamadım ellerine. Senin için yanar içim, kalbim çarpar bizim için. Mutluluğa gitmek için bir sen bir ben yok engel. Bir sen bir ben yok engel.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün biraz rahatsızım ama inşallah size anlatabilirim. Bugünkü modelimiz Trabzon hasır yapacağız. Herringbone tekniğiyle yapacağız çalışmamızı. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz kelebek kilidimiz var. Bu çok yakışıyor. Böyle kum boncuğumuz var. Dizi boncuğumuz. Ben kare kum tercih ettim. Böyle metalik bir renk. Beyaz. 20 milim misinamız ve boncuk iğnemiz var. Boncuk iğnemize 2 kulaç genişliğinde misinamızı kestik. 4 tane kum boncuk alıyoruz. 1, 2, 3, 4. Misinamızın sonuna doğru getiriyoruz. Son kısımda misinamıza kapamamızı takmak için 15-20 santim uzunluğunda bir pay bırakacağız. Şöyle bıraktık. Şu iki tanesinden çaprazlıyoruz. Şöyle bir görüntümüz oluşuyor. Buradan aşağıya iniyoruz. Trabzon hasırı da deniyor arkadaşlar buna. Herringbone tekniği diye de biliniyor. İki tane kum boncuk daha alıyoruz. 2. Sıkıştırmamız gerekiyor. Biraz üst kısımlara doğru toparlayacak kendini. Şu ikisinden geri çıkıyoruz. İlk baştaki bozuk olabilir arkadaşlar. O zamanla kendini toplayacak. Pay bıraktığımız için. İki tane daha alıyoruz.
Yanından tekrar aşağıya iniyoruz. Bunu sırası çift olacak arkadaşlar. Sadece kapamamız ne, hangi kapamaya göre yapmak istiyorsanız onun enliliğinde yapacağız. Benim elimdeki 3,5 santim civarında ve şu boya ölçeceğim. O ölçüye göre yapacağım. Onun ölçüsüne kadar bu şekilde devam ediyorum arkadaşlar. Çift sayı olması gerekiyor direklerin. İkişer ikişer de direk olmuş oluyor. Şu bir direk mesela. Şu bir direk. Bu bir direk. İki direğimiz var. Üçüncü direğimiz oluşmak üzere. Şöyle göstereyim size. Şimdi tekrar buradan çıkıyoruz. Hem sağlamlaştırıyoruz hem de düzeltiyoruz. Şöyle bakın. İki tane daha alalım. Yine iniyoruz. İki tane alıyoruz. Çekiştirelim arkadaşlar alttan da düzgün olsun. Sıkıştıralım yani. İki tane daha. Bir, iki. İpimiz yukarıda olduğu için alttan giriyoruz. Yanından tekrar iniyoruz şöyle boş olarak. İkişer ikişer bu şekilde ilerleyelim arkadaşlar.
Şöyle bir ölçmeyi de göstereyim arkadaşlar. Şu kapamamıza şu kısımlardan dikeceğimiz için şuradan şöyle daha yapacağız. Yani şu kadar daha boncuk dizeceğiz. Zaman kaybı olmasın arkadaşlar. Ben tamamlayıp geliyorum. Arkadaşlar ben 8 tane direk yaptım. Bu direkleri nasıl sayıyoruz? Şöyle daha iyi belli olur sanırım. Hep ikişer ikişer sayıyoruz. Şu bir direk olmuş oluyor şöyle. Görüntü net mi? Şöyle bir direk, iki direk, 3 direk. Bu şekilde 8 tane direğimiz oldu. Kapamamız da sizin zevkinize göre nasıl bir kapama almak isterseniz şu iki yer arası gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Bakın bunun ölçüsü sadece çift sayı olacak, çift direk baştan sona kadar. Bu şekilde ölçü alıyoruz. Şimdi bir üst sıraya geçeceğiz. İpimiz şu şekildeydi. Bu taraf aşağıda kalacak. Böyle bu taraf bu şekildeydi ipimiz son olarak. Şimdi ne yapıyoruz? Son aşağıdaki boncuğumuzun yukarısındakinden, ikinci boncuktan, üst boncuktan yukarıya çıkıyoruz. Bu şekilde. İki boncuk alıyoruz. Yanındaki boncuktan inip diğerinin üstünden bu şekilde yukarıya çıkıyoruz. Bu sırayı da böyle devam edeceğiz arkadaşlar. Elimizle düzeltelim. İki boncuk alıyoruz. İpin misinanın çıktığı boncuk değil de yanındaki bir boncuktan iniyoruz. Diğer boncuktan, onun yanındaki diğer boncuktan yukarıya çıkıyoruz.
2 boncuk aldık. Bir boncuktan indik. Diğer yanındaki boncuktan yukarı. Sona yaklaştım arkadaşlar. 2 boncuk aldım yine. Yanındaki boncuktan girdik. Üstten çıktık. Şimdi arkadaşlar yine 2 boncuk aldık. Sadece iniyoruz yanındakinden. Şuradayız. Bir boncuğumuz kaldı. Buradan aşağıya iniyoruz sadece. Bu sıramız bitti. Modelimizi çeviriyoruz. Biraz önceki gibi son indiğimiz boncuktan, son taktığımız boncuktan yukarı çıkıyoruz arkadaşlar. Şu boncuktan. Bundan sonraki işlemimiz artık daha da kolaylaştı. İlk sırası zordu ama ikinci sırası, üst sıralar daha kolay. 2 boncuk aldık. Şu şekilde örebilirsiniz arkadaşlar. Bir in, bir çık. Bundan sonrası daha hızlı ilerleyecektir. Trabzon bilekliğimiz herringbone da deniyor dediğim gibi. Bu şekilde ilerliyor. Bilek ölçünüze göre gelene kadar devam ediyorsunuz. Kelebek kapamamızı da işin içine katarak ölçü alacağız. Eğer 17 santimse kolumuz 1 santim küçük yapabiliriz. Kapamamın genişliğini hesaplayarak 16 santim olabilir mesela. Bu şekilde ilerliyoruz arkadaşlar artık. Kolay bir model. İki boncuğumuzu aldık. Sıra sonumuza geldik yine. Aynı diğer yaptığım sıra sonlarındaki gibi modelimizi döndürdük. Bir boncuğumuzdan yukarıya çıktık. 2 kum boncuk aldık. Yanındaki boncuktan inip diğer yanındaki boncuktan çıkıyoruz.
Arkadaşlar benim misinam az kaldı. Bu nedenle de bu boncukların arasında boncukların geliş yerine göre iniş çıkışlar yaparak misinamın fazla kısmını yedirmeye çalışacağım. Küçük düğümler atabilirsiniz. Ben düğüm atmaya gerek duymuyorum. Şu V şeklinde boncukların içerisinden aşağı yukarı yaparak arkadaşlar ipimizi yok edip sağlamlaştıracağız. Aynı şekilde de yeni misinamızı takacağız. Şu an parladığı için kameranın arkasından ben tam göremiyorum. Siz ona göre iniş çıkışlar yaparsınız. Mesela benim misinam şurada sanırım. Şurada, şuradan şöyle iniş yapıyorum. Şu aşağıya kadar boncukların arasında gezinerek iniyorum. Yeni misinamızı da takarken arkadaşlar böyle çok uca gelmedim. Çünkü buraya kelebek kapamamızı takacağız. Birkaç kez boncukların içinden geçeceğiz. O nedenle şöyle bir boncuktan çıkış yaptım. Yine bu boncukların arasında gezdire gezdire şu kısma geleceğim. Buradan tekrardan devam edeceğim. Bilekliğimi tamamladım arkadaşlar. Benim bileğim 17 santimetre. Bu nedenle de burayı 16 santimetreye göre ayarladım. 1 santimde kelebek kapamamızın enini olarak hesapladım. Şuradaki kapamamızdaki deliklerden giriş çıkış yapa yapa bilekliğimin bu tarafını kelebek kapamamı bu tarafına diktim. Şimdi diğer tarafını da hani burada baş kısımda birazcık pay bırakmıştık ya 20-25 santim kadar. Bunu da buraya bu şekilde sizlerle dikmeye çalışacağım ve çok şık bir bileklik elde edeceğiz. İyice oturtalım arkadaşlar, kopmayacak şekilde.
Burayı sağlamlaştırmamız lazım arkadaşlar. Boncukların içinden birkaç kez girip çıkacağız. Şu aralara, boncukların değil de şu aralara da batabilirsiniz arkadaşlar. Şu aralara, boşluklara da batabilirsiniz. Hani boncuklarımıza zarar verip kırmayalım onları. Şuradan geçiş yapabilir miyiz? İğnemiz kırılabilir. Geçilmiyor. Şuradan yapacağız o zaman. Şöyle bir kontrol edelim. Sağlam oldu gibi arkadaşlar. Ben bunu biraz yürütüp kesebilirim. Şöyle hemen size göstereyim. Bakın arkadaşlar. Sarı renk de yapabilirsiniz. Şunu ben dediğim gibi iç tarafa doğru yürüteceğim. Hatta bir iki kez daha şu boncukların arasından yedirebilirim misinamı. Şöyle sağlam oldu ama İşte arkadaşlar. Arkadaşlar bir modelimizin daha bu şekilde sonuna geldik. Umarım anlatabilmişimdir. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Sağlıkla, hoşça kalın.